Evet, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Suat. Bugün farklı bir oyunla, farklı tarzda bir videoyla karşınızdayım. Şimdi oynayacağımız oyunun ismi Beholder 2. Özetle bir devlet dairesine atandığınızı düşünün. Kötü bir ortamda insanların bastırıldığı, korkuyla yönetildiği, alttan alttan herkesin birbirinin arkasından iş çevirdiği bir ortamda temiz kalmaya çalışıyorsunuz veya da kendinizi akışa bırakıp <laughs> siz de onlardan biri oluyorsunuz. Sırf terfi alabilmek için. Uzun bir oynanışa sahip ama ben sizin için kısa bir özet haline getirmeye çalışacağım. Hadi bakayım. Oyunun detayını artık hep beraber oynayacağız, konuşacağız, öğreneceğiz. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Evet, şimdi oyuna camdan atılan bir tane adamla giriş yapıyoruz. Adamın camdan atılmasının, hayatını kaybetmesinin 2-3 gün sonrası daireye yeni bir atama oluyor. Tabi tahmin edebileceğiniz gibi bu da biziz. Ve bizim hikayemiz buradan sonra başlamış oluyor. Evet, hadi bakayım ilk iş günümüz. Bakanlığa transferin onaylandı. Dipnot, baban öldü. Detayları bir araya gelince konuşuruz. Yani dipnot önemsizmiş, tamam, babamız ölmüş, problem yok. İlk iş günümüze geldiğimizde kapıda bizi bir tane adam karşılıyor. Daha içeriye giriş yapmadan. George Hammitz. Şimdi Hammitz'in ilk etapta bıraktığı izlenim. Ben size hemen yargıyı basayım. İyi bir insan gibi ama bastırılmış. Çok fazla elini taşın altına koyan bir tip değil. Bu kadar. Başka bir çıkarım yapamadım. <laughs> Hammitz adında bu adamla tanışıyoruz ve o düşen adamın bizim babamız olduğunu ve uzun yıllardır görüşmediğimizi öğreniyoruz. Aynı zamanda buraya da torpille atanmışız laf aramızda. <laughs> Daha sonra ilk iş günümüze daireye giriş yaparak başlamış oluyoruz. Aa, tam da şuraya düşmüştü adam, hatırlıyor musunuz? Sus diyor, fazla yorum yapma, sen de mi camdan atılmak istiyorsun diyor. <laughs> Güzel, ortamı sevdim. Buraya bir devrim lazım.
Hadi bay. Girişte güvenlik görevlileri var. Güvenlik taramasından geçiyoruz ve güvenlik bir tane garibanın tepesine çökmüş. Vur Allah vur. Yani oyun burada bize diyor ki eğer diyor daire içerisinde işler iyi veya kötü ol, İstediğin gibi gitmezse senin sonucunda bundan farksız olmayacak mesajını çakıyor burada bize. <laughs> Şunlara bak şuna. Helal olsun be, bravo. Tuh, bitmiş bitmiş, iş ahlakı kalmamış. Bu şekilde daireyi adım adım gezmeye başlıyoruz. Güvenlik kısmını geçtikten sonra duyuru medya odası. Burada herhangi bir önemli olay olduğunda bilge liderimiz, yöneticimiz sürekli duyuru yapıyor. Daha sonra alt kesimlerin odasına geçiyoruz. Burası da garibanların, ezilen kesimin ortamı. Sıraya giriyorlar. Tam buradan giderken karşıdan yaldır yaldır bir tane adam giriyor ve tökezleyip yere düşüyor. İşte oyundaki almaya başladığınız kararlar bu andan itibaren başlıyor. Yüzüne tükür, yardım et veya da görmezden gel. Tabii ki de burada Morris kardeşime yardım ediyoruz. <laughs> Burada Hemlis'in çok kritik bir sözü var. İyi seçim. Ne kadar denesen de herkese yardım edemezsin. Bana güven. Denedim. Ya burada diyor ki oyunun ilerleyen kısımlarında ne kadar temiz kalmaya çalışsan da öyle seçimler gelecek seni çok ters kısımlara zorlayacak veya da her yardım etmek istediğine edemeyeceksin. Bu da tecrübeyle sabit diyor. Bir sonraki adım da meslektaşlarımızın kısmına geliyoruz. Yani bizim ortamımız. Bu arada öğreniyoruz ki Hemlitz babamızın eski arkadaşıymış. İşi öğren ve ardından dışarıda heykelin yanında buluşalım diyor. Babamızla ilgili bize konuşmak istediği bir konu varmış. Ortam buna müsait değil diyor. Burada yaptığımız işi öğreniyoruz. O biraz önce garibanlar sırada bekliyorlar ya, onların işlerini gören insanlar bizmişiz. Bu garibanlar geliyorlar. Dertleri hangi konuda, hangi daireye yönlendirmeliyiz, nasıl çözebiliriz vesaire vesaire hepsini seçiyoruz. Onayı verip gönderiyoruz. İlk iş günümün ardından kotamı doldurur doldurmaz raporlarımı sekretere götürüyorum. Sıradan sıkıcı bir iş günü anlayacağınız. Daha sonra Hemlis'le konuşmak için dairenin dışına doğru giderken bizim Sakar Morris önümüzü kesiyor. Bu adama bilmiyorum, ben bir ısındım. İleride bir yamuk kesmezse. <laughs> Kendisine iyi davrandığım için bana burada bir tane kitap hediye ediyor. Kendisini bugüne kadar 15 yıl gibi bir sürede ilk defa görmezden gelmeyen tek insanmışız. İlk bakışta Morris saf, görmezden gelinen emekçi, garibanın teki ya anlayacağınız. Neyse gidiyoruz Hemlis'in yanına dışarıya ve babamızla ilgili başlıyor bize gizli bilgileri vermeye. 6. birim diye gizli bir örgüt kurmuş camdan atılan babamız ve Hemlis de bunun üyelerinden bir tanesiymiş. Bu ekibin de Heimdall diye gizli bir projeleri varmış. Sanırım bu düzeni bozmaya yönelik bir devrim planlıyorlar. Anlayacağınız buralarda bir şeylerin yanlış gittiğini görmüş bizim baba ve sonucunu da canıyla ödemiş gibi bir ortam var. Projenin detaylarından bahsetmiyor Hemlis ve yarın buluşalım, sana hem daha detaylı anlatayım hem de babanın sana bıraktığı bir mektup Bir de biyometrik bir kasa var ve onları sana veririm diyor. Ardından oradan ayrılıyoruz. Ve ilk iş günümüz bu şekilde tamamlanıyor. Araya kısa bir not atayım. Çalıştığımız devlet dairesi 37 kattan oluşuyor. Birden 37'ye doğru çıktıkça rütbenizin arttığı anlamına geliyor. O nedenle dairede çalışan herkesin amacı daha da üst kata çıkabilmek. Bunun için de her türlü arkadan iş çevirmeyi yapıyor burada çalışan insanlar. Ve bizim de amacımız 37. kata ulaşabilmek. Ve anlıyoruz ki 37. kattan aşağı atılan babamız da demek ki en üst rütbeli yöneticilerdenmiş. Notun ardından devam. Tam böyle ilk iş gününü bitirmişiz, tam yorgunuz, yatacağız derken bir anda bir ansızın kapı çalıyor. Kapıyı açıyoruz, karşımızda tanımadık bir sima. Adamımızın ismi James. Yine babamızın eski çalıştığı adamlardan, projede ortaklardan ve bizi torpille bu daireye tayin eden de James'in kendisiymiş. Babamızın ölümünde dairedeki insanların parmakları olduğundan, babamızın çok önemli şeyler bildiğinden ve James'in tek güvendiği insanın babamız olduğundan bahsediyor. Uzun uzun bizle dertleşiyor. Ya özetle babamızın yerine bizim geçmemizi, içeride ajanlık yapmamızı da istiyor. Ardından kafamızı karıştırıp gidiyor. James yani tekin bir tip değil gibi ama bir yandan güvenesim var, bir yandan da güvenmeyesim var. Soru işareti. <laughs> Şimdi oyuna bir sürü soru işareti. Kime güveneceğiz, kime güvenmeyeceğiz? Ortada kalarak başlıyoruz. Bu arada biz burada tek başımıza yaşıyoruz ama aynı zamanda bizim de bir ailemiz, iki de çocuğumuz var hatta. Acil bir tayin meselesinden tek başıma gelmişim. Ardından uykuya daldık. Şimdi gelelim ikinci gün. Artık yavaş yavaş tarafımızı belli etmenin vakti geldi. İkinci gün iş yerine geliyoruz ki Bilge Lider Başkan bir konuşma yapıyor. Acil bir toplantı. Tam burada gaza gelmiş alkışlayacakken fark ediyorum ki ulan asılan adam hem biz. Helal. Oo! Bak bak bak, bizim adam ya bu. Yarın gel babanla ilgili sana tüm gerçekleri anlatacağım diyen, ofisi gezdiren adam. İşte bu noktada anlıyoruz ki ince bir çizginin üzerindeyiz. Şimdi Hemmis gitti ama bize vermesi gereken bir mektup, bir de biyometrik kasa vardı hatırlarsanız. Bunun için sekretere gittim. O da bizi girişteki güvenliğe yönlendirdi. Oraya gittiğimizde bizim meslektaşlarımızdan birisi gelmiş, mektubu bırakmış ama biyometrik kasayı almış gitmiş gavur. Bu sırada da tabii babanın mektubunu bulmuşken hemen okumaya başlıyoruz. Duygusal bir mektup var. Ardından meslektaşlarımızla tanışmaya başlıyoruz. Ama bir yandan da birisi bizim biyometrik kasamızı aldığı için bu insanlarda onun da yoklamasını çekiyorum tabi. Marco Legrand ilk tanıştığımız insan. Direktman tek atmışız. Bizim biyometrik kasayı alan adam bu. Legrand karakter analizi. Karaktersiz. Babası zengin. Babasının torpiliyle giyinmiş. Babası bile kendisini sevmiyor. Yasa dışı işler yapmayı seviyor. Üstüne biyometrik kasamızda bu adam da bize diyor ki git şu yan odadaki adama eşek şakası yap, ben sana veririm. O adama gıcığım diyor. Biz de yapmayınca verirsin vermezsin derken adamla kavga ediyoruz. Ben bunun saçına hakaret ediyorum.
<laughs> Bu adam beni döver. Nasıl? Ondan sonra adam çekiyor, alnımı çatına sıkıyor. <laughs> Yani gide gide en pislik adamla tanışmışım ilk etapta. Ya ama bu kadar saçma sebepten adam mı öldürülür kardeşim ya? Ben herkesi vurayım o zaman. Kel diyen herkesi. Bir adamın saçıyla dalga geçtik ya adam mı vurulur ya? Benim herkesi öldürmem lazım. Şimdi ben burada anlıyorum ki mülayim olduğumuz zaman bu işi çözecek gibi değiliz. Açıyorum zalım modunu. Başlıyorum sıradan hepsinin arkasından iş çevirmeye. <laughs> Hadi bakayım o zaman bölüm 2 başlasın. Şimdi sol baştan birinci katı sizlere kısaca tanıtayım. En sol ilk oda patronumuz. Birinci katın tüm sorumluluğu bu patrona ait. İlk çalışan az önce bizi öldüren Marco Legrand. Emma Heiser vizyonsuz bir hanımefendi. İki de çocuğu var. Ve son çalışan Peter Dong. Saf ama saflıktan ziyade fanatik cahil diyebiliriz bu adama. Şimdi Legrand'la biyometrik kasayı almak için tekrardan iletişime geçti. Kasayı versin diye gavur yine vermedi. En azından öldürmedi. Sırayla tüm iş arkadaşlarımla tanışıyorum. Odalarını karıştırıyorum. Fotoğraflar, gizli belgeler, mesajlaşmalar. Ben de az değilim bu arada. <laughs> Tam ulan bugün de yorulduk, ekmeğimizin peşindeyiz derken eve giderken güvenlik kısmında yakalanıyoruz. İlk iş günümüz çaylak olduğumuz için güvenlik bizi affediyor. Bir daha olursa ağzını yüzünü dağıtırız. Akşamında yine bizim James'le konuşuyoruz. James'in bizden isteği şu: patronunu güvenli kazan, iş arkadaşlarına iletişimini arttır, bilgilerini topla, arkalarından iş çevir, hepsini al aşağı, terfi al, üst kata çık diyor özetle. <laughs> Ben de zaten zalımlık yapmak için bahane arıyordum. Bu da bana güzel bir bahane oluyor. Anlayacağınız tarafımızı seçiyoruz burada. Şirkete karşıt bir duruş sergiliyorum bu dakikadan sonra. Meslektaşlardan bilgileri topluyorum. Topla babam topla. Odalara gir babam gir. <laughs> Malzemeleri cukkala babam cukkala. Patronla tanışıyorum ve üstüne bana bir tane görev veriyor. Bana diyor ki sen diyor yeni bir yüzsün. Tipine baktığım zaman bir zalımlık göremiyorum. <laughs> Git o garibanların sırasına müşteriymiş gibi gir. Bir tane çalışan benden para kaçırıyor. Tespit et, bana bildir diyor. Derken çalışanın yanına varıyorum. Tanışıyoruz. El altından parayı uzatıyorum. Burada da anlıyoruz ki işler en alt tabakada bile rüşvet üstünden yürüyor. Kadın da tabii parayı kabul ediyor. Anlıyoruz ki kadın parayı almış, Pete Ferguson'a vermemiş. Bunu da Ferguson'a bildiriyoruz. Olayı çözüyoruz. Kadının cezasını kesiyorlar. İlk görev tamam. Gel zaman git zaman arkadaşlar. Legrand'la kanka oluyoruz. Üstüne biyometrik kasayı da veriyor tabii. Onun içinden de farklı farklı bilgiler çıkıyor. Babamız bize özel notlar bırakmış. Mesela patronun güvenilmez bir adam olduğuna dair. Meslektaşlarımla gidip dedikodular yapıyorum. Birbirleri hakkında neler düşünüyorlar. Patron tabii görevi, birinci görevi güzel yapınca bana bir görev daha patlatıyor. Ki git çalışanlardan haraç topla. Özetle patronun ayakçısı oluyoruz ilk etapta. Yani vizyonsuz bir adam gibi başladık baktığınız zaman ama işler tabii böyle gitmeyecek. Biz bu adamların hesabını keseceğiz. Patronun ayakçılığını yaparken bir yandan da gizlice telefon açıyorum üst mecralara. Rekabetçi çevre programına katılmak istiyorum. Rekabetçi çevre programı dediğimiz şey özetle şu: Meslektaşlarının Ayağını kaydır, hepsini bir şekilde devre dışı bırak, üst makamlara terfi et. Bak şimdi. Tabi ben bunu duyunca başlıyorum meslektaşların arkasından iş çevirmeye. Emma'nın iki çocuğu olduğunu öğreniyorum. Onu yetimhaneye göndermesi için ona yardım ediyorum. Peter'ın annesi hasta. Organa ihtiyacı var. Organ mafyasıyla anlaşıyorum. Annesini kurtarıyorum. Öyle bir güvenini kazanıyorum. Legrand'la yasa dışı ürün işine giriyorum. Kontrolden çıktık. Aracımız börekçi. Dışarıdan yasak ürünler geldiği zaman börekçi böreklerinin içinde getiriyor iç kısmı. Satışlarını da içeride ben yapıyorum. Yani 2 günde nasıl bu hale geldik bilmiyorum. Ardından ben bunları yaparken bir yandan da aldığım bilgileri üstlere bir fişfikliyorum, bir fişfikliyorum. Beni tutamıyorlar. Ya bir anda ortamdaki en karaktersiz adam bizim adam oldu. <laughs> Sonra gece eve geliyorum, hanım arıyor, vicdan yapıyor, sana güveniyorum, biz seninleyiz, sen sadece olduğun gibi ol vesaire gibi. Vicdan üstüne vicdan anlayacağınız ama durmak yok. Telefonu kapattık, bir anda kapı çalıyor. Bir adam geliyor, biz diyor senin çalıştığın daireye bir bombalı eylem düzenliyoruz. Öyle bir ortam var ki çalıştığımız daireye bu yıl yaklaşık 1000 tane terörist eylemi yapılmış. Zayıf bir toplum temelinden bahsediyorum. Ortamda inanılmaz bir korku, felaket hakim. Ben bir yandan faturalara bakıyorum. Ulan Allah Allah, faturalara para yetmiyor. Bana da bahane olsun. Ben bunu bahane edip hemen bu adamlarla eylem için anlaşıyorum. Bombanın içeriye girmesi yardımcı olacak kişi ben oluyor. Ama bana diyorlar ki bu daha açılmamış daire kısmına yapılacak. Yani insanlar ölmeyecek. Bu şekilde tepkimizi meydana koyacağız diyorlar. Ben de tabii bunu kabul ediyorum. Ertesi gün operasyon başlayacak. Ardına ilerleyen günlerde tabii eylem için bir gün işe bir geliyoruz ki ulan bizim kurye de işin içindeymiş. Kurye bir anda başlıyor koşmaya. Boş denilen daireler de meğer de dolmuş. Eylemcinin bize anlattığı gibi boş da değilmiş. Adam birinci katın yarısını patlatıyor. Tabii biz şok. Üstüne bilge lider kızgın, duyuru geçiyor, tehditler, isyan vesaire. Üstüne patron beni çağırdı. Pete Ferguson. Meğer az önce yapılan eylemin yöneticisi bizim patronmuş. O da zalım, arkadan iş çeviriyormuş. Çalıştığı daireye karşı. <laughs> Bizi tebrik ediyor. Ulan tabii ben direktman kabul etmiyorum. Ne diyorum patron yani ben bu işin içinde yoğun falan derken ulan diyor bana ayak çekme. Ben de bu işin lideriyim zaten. Yaptıran kişi benim. Seni adım gibi biliyorum senin aracılık yaptığını diyor. Tabii ımgım derken en sonunda ortaya çıkıyor. Teşekkür ediyor. Yüklü miktar para veriyor. Pete'le ilişkimiz istemeden de olsa bir kat daha artıyor. Ve en sonunda diyor ki hadi bunu kutlayalım. Bir parti düzenleyelim. Bu parti için bana yardım et. Şu şu malzemeler lazım falan. Anlayacağınız adamla kanka olduk. Bana parti düzenletiyor. Ben de tabii boş durmuyorum. Parti öncesi adamın odasına kamerayı yerleştiriyorum. Partiler, kopmalar, eğlence falan derken kamera her şeyi kaydediyor. Patron da yasa dışı parti düzenlemekten elimize düşüyor. Onun dışında tabii farklı farklı bilgilerini de öğreniyoruz. Masasını karıştırıyoruz. Ulan her şey yolunda. Patron elimizde derken bir gün bir geliyorum ki patron beni odasına çağırıyor. Meğer bizim zalım Legrand yasa dışı ürün pazarından beni ispiyonlamış. Tam Pete'le kanka olmuşken Pete hayal kırıklığına uğruyor. Ben ona olayları anlatmaya çalışıyorum. El altından para uzatıyorum yüklü miktarda. Bak bu işte şu kadar para var falan falan derken tabii patronu da ikna ediyorum. O zaman diyor bu Legrand'ı aradan çıkaralım. Bu işi ben üstleneyim Legrand yerine.
Legrand piyasadan temizlensin, sen de benim için çalış diyor patron. Gavur Legrand aradan çıkıyor. Birinci rakibimizden kurtuluyoruz terfi almak için ama bir sürü de paramız gidiyor. Burada bir strateji hatası yapıyoruz. Ben de anlıyorum ki birazcık daha acele etmek lazım bu adamların ayaklarını kaydırmak için. Her beklediğimiz dakika zarar etmeye başlıyoruz bu noktadan sonra. Bir tur daha önce satmalıydım o Legrand'ı ben. Baktık fişimiz çekilecek, başlıyorum işe koyulmaya. Kuryeden gidiyorum. Şirketi bırakın, ülkede bulundurulması yasak. <laughs> Yasak dövizler alıyorum. Bunları da gidip meslektaşlarımın çekmecelerine koyuyor mu birer birer? <laughs> Ama şöyle de bir detay var. Ben bunları yaparken onlar da terfi alabilmek için yarışmaya girmişler. Onlar da arkadan arkadan iş çeviriyorlar benim hakkımda. İlk hamleyi zaten Legrand yaptı. İspiyonlayarak beni fark ettiyseniz. <laughs> Ulan yaptığım suçlara bir de bahane buluyorum fark ediyorsanız. Biz olduk. Biz zalim olduk, ben size söyleyeyim. Ardından bunları öyle ispiyonluyorum. <laughs> Yasa dışı ürün bulunduruyorlar diye. Sonra bunları sırayla hop vur Allah vur dayak delisi ediyorlar. Son olarak da kaldı geriye büyük balığı, küçüklerden kurtulduk. Terfi için son hamle. Patronu al aşağı etmek. Onun için de gecesinde James'i arıyorum. Bak sabah gel, kamera kayıtları elimde. Bu adam üstüne bir de yasak ürün işine de girdi. Oradan da basarız. Adamın aklını halbuki ben soktum. <laughs> Bu adamı biz bir ayağını kaydıralım. İşi çözelim. Terfiyi alalım. Sabahleyin James kapıda bizi bekliyor. İçeriye giriyoruz. Yanında iki tane de adamı var tabi. James de herhalde boş adam değil yani. Buradan anlıyoruz. Ben Sarp'ım, James de Yusuf müdür özetle. <laughs> Sonra bizim müdürü paketliyorlar. Ömür boyu hapse çarptırılıyor mu bu? İlk katta yere iğne atsan yankı yapacak. O derece boş kalıyor. Tertemiz ediyorum ilk katı. Ve terfi için önümüzde hiçbir engel kalmıyor. Bugünün sonunda da terfi için başvuruyorum. Rekabetçi programından en başarılı ben olduğum anlaşıldığı için de beni 12. kata tayin ediyorlar. Bir anda 11 kat yukarı çıkmış oluyoruz. 12. kata çıktık çıkmasına ama bu kata geldiğimizde ben anlıyorum ki ulan bizim eski bulunduğumuz ortam buraya göre çerezlik bir ortammış. Ya burada işler daha kötü ilerliyor. En basitinden bir tane makine var. Biçme makinesi. Bir konuda hata yapan insanları buraya atıyorlar. Bir konuda bir şekilde yakalanırsan veya da yaptığın işte iyi değilsen direkt canınla ödüyorsun. Bunu yöneten de bir tane psikopat bir kadın. Bir de süper oyun diye bir şey icat etmiş. Burada birimler kendi aralarında yarışıyorlar iş verimi arttırmak için. Başarısız olan birim puan da geri kalıyor ve cezasını bu makineye atılarak ödüyor. Özetle anlıyoruz ki 12. kat 1. kat gibi kolay lokma olmayacak. İlk katın özeti bu şekildeydi. Yaklaşık 7 saatlik bir oyun deneyimini sizlere 10-15 dakika içerisinde anlatmaya çalıştım. 12. katın özetine eğer video hoşunuza giderse devam edebiliriz. Böyle farklı tarzda bir video olsun istedim. Hoşunuza gitmezse de böyle ilk bakış tadında bir video olmuş olur. Beholder'da böyle bir oyun. Artık diğer katlarda mı görüşürüz, farklı oyunlarda mı görüşürüz bilmiyorum. Gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.